Hey yo, ne arıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bugün kanalımıza yepyeni, mis gibi bahar kokulu güzel bir kategori açacağız. Bu kategorimizin adı
Uzun bir ad. Bir seferde söyleyemem. Kategorinin adı. Hafta sonları çoğu yerin kapalı olduğu zamanlarda sevgilimizle, aşkımızla
manitamızla, eşimizle ne yapabiliriz?
biz de bilmiyoruz.
Onu bulmak için bu kategoriyi yaptık.
Evet, bedavaya ya da çok ucuza ne yapabiliriz diye düşündük.
Ve bugünün ilk konusu buradaki devletin hayvanların doğal ortamını bozmadan yaptığı bir hayvanat bahçesi.
Evet.
Ve bu hayvanat bahçesinin özelliği durumu iyi olanların ve buradaki şirketlerin o hayvanlara sponsor olması. Yani yıllık bir ücretle o hayvanların yiyeceklerini, içeceklerini karşılıyorlar. Hayvanlar da doğal ortamlarını bozmadan o hayvanat bahçesinde yaşıyorlar. Tabii yine misafirlerin görebileceği şekilde yapmışlar doğal alanlarını. Onu göreceğiz, değil mi?
Evet, bakalım hangi hayvanlar var.
Ve şimdi gidiyoruz. Let's go! Geldiğimiz gibi yağmur başladı.
Şimdi harita bu. Hayvanların isimleri yazıyor. Nerede hangi hayvan olduğu yazıyor. Mesela burada tavuklar var, burada tavşanlar var.
Peki öküzler nerede? Seni arkadaşlarına götürelim.
Burada.
Şimdi olay şu. Hava kötü. Hafta sonu. Pek bir yer açık değil. Ne yapıyoruz?
Evet. Ne yapıyoruz? Buradaki hayvanat bahçesine geliyoruz. Bak burada ilk öküzleri gördüm.
Benim gördüğüm ilk öküzler bunlar değil. Benim gördüğüm ilk öküz buydu. Bak bakayım. Gördüğüm ilk öküz.
Müthiş öküz.
Şşş. Ne haber?
Aynı ben de sana öyle baktım ilk.
<laughs> Öküzlerle ilişkim iyidir. Bay bay öküzler.
Görüşürüz Öküz Bey.
İlk önce şöyle her hayvanın böyle resmi var. Onun hakkında bilgileri var. Hangi firma sponsor olmuş o var.
Şuraya bir çıkalım. Burada da hayvanlar var ama ne var bilmiyorum.
Ama yukarı çıksaydık. Bayağı dağlık bir de ormanlık bir alan. Hayvanlar kendini iyi hissetsinler diye.
Yol açtım gülüm gel.
Hayvanlar işte dediğimiz gibi aslında doğal alanlarında. Burada daha konforlu yaşıyorlar. Bir de tabii en büyük düşmanlarından korunuyorlar yani.
İnsanlardan.
İnsanlar.
Öyle mi senin?
Aynen.
Eşim hayvan görmüş. Nerede? Aa burada kuzu. Burada dikilmiş bize bakıyor. Aha burada bir tane
Gelir mi?
ev sahibi gibi. Aa buradakiler geliyor.
Elektrikli değil mi? Gel.
Buraya geldi.
Gel.
Alerjim var mı bilmiyorum ama bunlar iyi gider. Hadi biz gidiyoruz. Bye bye.
İlk hayvanımızı yemlendirdik.
Evet ama çok tatlıydı. Bu arada gerçekten normal hayvanat bahçeleri gibi değil.
Evet.
Aşırı büyük alanları var.
Evet.
Horozlara geldik. Tavuklara.
Yalnız horozan evine baksanıza. Müthiş.
Bizim ev bu kadar güzel değil.
Tam evleri bir başka bir şey, güzellikleri başka, bir de manzara alanına bakın. Mük.
Ha aşağıda ne var? Geyik mi?
Aa, geyikler en arkadalar, evet. Şurada görebiliyorsanız. Geyik yavruları.
Fark ettim mi ama geyiklere böyle eğimli yer vermişler çünkü onlar ona alışık.
Evet.
Aa benim fuardaki arılar. Arı. Vız vız vız.
Tilkimize bakalım. Bulur muyuz sence? Görür müyüz tilkiyi?
Valla iki tane varmış galiba yazıyor.
Kapısı açılıyormuş. Evet.
Giriliyormuş buraya. Fare.
Nerede?
İçinde geziyorlar.
Evet.
Bak bak bak.
Evet buldum. Ne yapıyorsun oğlum sen orada? O kadar hafif küçük düşmüyor yaprak. Kırılmış yaprak.
O kadar hafif ve küçük. Buradan da bu arada tilkileri görmek için yer yapmışlar cam.
Evet, tilkiler ama tilkiler yok.
Ama tilkiler işte tilki olduğu için gözükmüyorlar.
Fix. Aa, bu da tüyleri hayvanların. Aa, yavru olmuş.
Ha şey bu tilkilerin olduğu yer. Tilkileri göremedik ya buradan görmek için. Kurt.
Kurda kuşa yem olma, yap bakayım ayak izini.
Pıştırık. Pıştırık. Daha ceylan olayım mı?
Daha ceylan ol. Ben de seni okla kovalayacağım.
Ürü ü.
Ü, ü, ü demiyor çünkü ürperiyor.
Nasıl? Horoz taklidi nasıl yapılıyor? Ü, ürü, ü.
Horoz taklidi yap.
Hey güzellik. Oha bu da çok güzel. Bakalım bunda işleyecek mi? Ü, ürü, ü.
Aha, bir tane bir şey uçuyor.
Horoz mu bu?
Ne bileyim ne bunlar ya. Evet, horoz.
Bu hayvanların hepsi dağılmış. Alanlar o kadar büyük ki işte gözükmüyorlar.
Onun için de bedava zaten çünkü bazen hiçbir şey görmüyorsun. Aa, tavşan.
Şey diyeceğim, bu kar tavşanıysa yazın ne yapıyor?
Eriyor.
Baba bu öne geldi. Gel canını sevdiğim, gel gel.
Gel seni YouTube'a koyacağız.
Aa.
Aa, şey yiyor bak, çekiyor.
Aa.
Aha, bunlar da çok komik. Yine tavuk. Taş tavuğu. Taş gibi kalıyorlar orada.
Yağmur şiddetini arttırdı. Küçük bir sığınak bulduk. Şimdi devam ediyoruz.
Sınakını bir göster.
Ağacın ucuna oturmuşuz. Hafif ucu yani, o kadar uç da değil. Yani aşırı uç, pardon. Ağaç orada bize, ağaç bize 4 metre uzakta.
Ne yapalım?
Biz ucunu böyle.
Bir bu bank burada vardı, buraya oturduk ama şimdi biraz yağmur dindi, devam ediyoruz. Şimdi oyun parkına gideceğiz.
Ama bir hedef kurduk biz. Bir tane hayvan okşayacağız böyle.
Evet. Bakalım.
Ama hangisini bilmiyorum. Arabanı buraya park etmişsin. Niye arabanı buraya park ediyorsun?
Hangi arabam ya?
Cadısın ya hani ondan. Cadının şeyi böyle. Neyse masa süper ama. Baksana. Burada oturuyorsun.
Oo.
Ailecek okey oynuyorsun. Çocuklar da orada oynuyor. Mük.
Kaydıraktan kaydık video koyarız diye. Öyle bir ıslandık ki ve yine yağmur yağıyor. Feda olsun ya.
Ben
Böyle de romantik değil mi sevgiliyle, eşle, kocayla?
romantik de hem soğuk hem de yağmurlu. Benim güzel
Şimdi burada yabani kedi varmış.
yaban kedisi. Gel Şemsi Ata, seni kurtarayım bu hayattan. Gel. Gel.
Eren de böyle aşağı sarkıyor kediyi kurtarmak için. Koçum benim.
Gel.
Gel oğlum.
Gelme sen gelme.
Burada güya kurtlar varmış. Kuzularla ayırmışlar tabii yerlerini. Yani öyle sesler geliyor ki sanki kurtlar alanından çıkmış dışarıda geyik öldürüyor. Kurtları da göremedik. Onlar için gelmiştik. Bakalım Eren ne yapıyor? Gel gel diyor, bak diyor. Süleyman. Gel gel. Bak bak burada ne var? YouTube gibime geliyor. Seyretmiyorsunuz mu?
Bunlar da manzara süper. Yamacı süper.
Gel abim. Gel abim göstereyim.
Ama buradan geri dönmeyeceğiz.
Abim gel. Abim gel. Kurt murt yok ya. Hepsi yalan. Yaban TV'den herkese merhaba. Bugün Wild Park dediğimiz, yani yabani hayvanların olduğu bir hayvanat bahçesindeyiz. Bu bahçe, bu hayvanat bahçesi devlet tarafından korunuyor, hayvanları koruyor, doğal alanlarında onları bırakıyor efendim. Kurtlar mı dersiniz, gösteremedik ama kurtlarımız da var burada. Yaban kedilerinden, her türlü horozdan, tavuktan hepsi burada.
Karganın ismi niye karga? Çünkü karla hiçbir alakası yok.
Karga karga kalk dedi. Git şu yara bak dedi. Gittim baktım bu yara. Bu karga ne numara?
Gerçek bir kedi.
Aa dışarıda kedi. Gel aşkım.
Ha, bunu okşayabiliriz. Gel.
Gel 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 gel. Gel bir tanem gel. Oy. E gel. Hey.
Gel burada.
Gel sevelim seni gel.
Gitti. Çoklara gitti.
Bıraktı gitti.
Neyse biz bugün bir hayvan okşamak istemiştik. Okşadık. Görüyor musun?
Aa aynen. Ayağımıza kadar geldi. Küçük baş hayvanlara doğru yol aldık.
Yol alıyoruz. O ana.
Dur yavaş, ürkütme. Şşş.
Dur yapma, yavaş diyorsun. Sonra kendin
<laughs> Ya güzellik. Ya sen ne kadar güzel bir şeysin.
boynuzunu gösteriyor bak.
Utandı.
Açayım mı kapıyı, seni kurtarayım mı?
Aha kameraya geliyor. Oğlum o kadar para verdik buna.
Bu hala biz bir bırakamama. Geliyor baba.
Isırgan otu değil mi o?
Dur dur.
Tam ver.
Nasırgan değil ekşi. Lan dur. Bu kadar aç olamazsın ya.
Evet. Burada aslında hayvanlara yemek vermek yasak ama çimen veriyoruz yani. Onu yiyorlar zaten.
Aa, aşağıda bir yer vardı.
Bu ağaç 1500 yaşında.
1500 yaşında.
Elini öpelim.
Dur ben öpeyim.
Evet, elini öptük. Ha, buna çok komik. Maskeli.
Yoklar ama. Hep saklanıyorlar. Maskeliler ya. Hep hırsızlar yani, saklanıyorlar. Her zaman çıkmıyorlar dışarı.
Evet.
Çiçekle kandırmaya çalışıyor. Gel. Bak geliyor. Küçüğü de geliyor.
Ha, bize gelmedi. Bize mi geldi?
Bak bak bak. Her türlü hayvan beslenir.
Bunlar kendilerini sevdiriyor çünkü. Bu kafası sıcak. Bu sevdiriyor kendini.
Minnacık keçi misin sen?
Seni sevdirmiyor.
<laughs> Geliyor şimdi. Minikler gelin. Geliyor bak. Oy.
Şimdi burada albino gördünüz mü hiç bilmiyorum.
Albino eşekler. Merhaba.
Ha ne güzel.
Merhaba. Gel.
Buralı olmuyor. Aa, harbiden albino beş, gözü de mavi mi beyaz mı? Senden bıkmış gibi bakıyor Çilem. Lan oğlum kameraya niye geliyor?
Hayvanlar kamerayı çok seviyor ya.
Kameraya oyna. Kameraya oyna.
Ardını döndü bize. Albino eşek de gördük.
Ama güzel, gözleri bile beyaz yani. Hani harbi albino.
Aynen. %100 albino. Gel. Hiçbir şey yapamıyorum. Gel. Devam edelim bakalım başka bir hayvan kaldı mı? Ha bak bu ne güzel yağmurdan korumak için yer bulmuş. Bak akıllı hayvan.
Tam görünüyor.
Bu da eşekmiş.
Ha bu da mı eşek? Bu bence eşol eşek.
Gel. Arkadaşlarınla konuştuk. Senin yerin güzelmiş ha. VIP'sin resmen. Bunu demek ki diğerlerinden ayırmışlar.
Niye?
Bak bence şöyle bir şey oldu. Şimdi bu üç eşeğin hepsi buradaydı.
Evet.
Manzarası güzel, yemin var, şeyin var, her şey güzel. Sonra bu var ya, onları kışkırttı. Kendini dövdürttürdü böyle biraz. Sonra o ikisini o tarafa aldılar. Şimdi burada paşa keyfini sürüyor vallahi. Akıllı olacağım. Bu arada gördüğümüz son hayvandı. Hepsini göremedik ama olsun, yine birkaç hayvan gösterdik.
Böyle.
Ama bence güzel gündü. Gel seninle beraber bitirelim videoyu. Eğer siz de videomuzu beğendiyseniz <laughs>
Ya karnımı mı ısırdın lan sen? Gel tamam gel, bir şey yapmıyorum gel.
Eğer siz de videomuzu beğendiyseniz bir like atın, abone olun, yorum atın. Biz de daha çok böyle güzel videolar çekelim. Sen de doğru değil mi söylüyorsun eşek kardeş? Size bu seriyi devam ettirmek için elimizden geleni yapacağız. Yine böyle bu seriyi devam ettireceğiz. Siz de takip edin, takipte kalın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Tschüss.